Sevgili Diren Sanat takipçileri, bu akşam Tamer Levent için e, hazırlanan resim sergisi ve imza gününde Tamer Levent'le buluştuk ve Tamer Levent'e iki bin yirmi dört mesajlarını sorduk.
iki bin yirmi üçte dünya çok enteresan e, sorunlar yaşadı. Tabii ondan önceki yıllarda da yaşanan sorunlar hep bir araya geliyor ve insanlar geleceklerini tayin etmekte, neler yaşayacaklarını hayal etmekte bile zorlanmaya başladılar. Fakat bir yandan da şunu sanki tespit ediyoruz. Yani mağara devrinden bugüne gelinceye kadar insanlık kendi geçirdiği gelişmelerin tanımlarıyla uygun bir akıl ve mantık yürütmeyi neredeyse e, biraz terk etmiş gibi. Sanat kavramı esasında böyle bir akıl ve mantığın yürütülmesini öneriyor. Felsefe olarak böyle bir akıl ve mantık sürecinden sonra da ürün verilmesini öneriyor. İyi, güzel ve doğru bunun da ölçüsü. O halde diyoruz ki iki bin yirmi dört yılında yaşam iyi, güzel ve doğru anlaşılacak bir sanat felsefesiyle evrilsin. Ve bu gelişmelerle de insanlık kendinin daha mutlu olabileceği bir akla ulaşıp kendi yaşama biçimini sanatsallaştırsın. Sanata evetle bunu anlatmak istiyoruz. Bugün de bu altı blokluk bir kitabın kitap koleksiyonu sonuncusunun imza gününü yaptık. Burada da benim çektiğim fotoğraflardan bazıları var. Ee, bu bugünkü toplantıya çeşitli alanlardaki meslekleri sanat felsefesinin özeniyle yapan dostlarımız, arkadaşlarımız, yetkin kişilerimiz katıldı. Bu da hepimizi çok mutlu etti ve umut verdi. Sanata evet. iki bin yirmi dört hayırlı olsun.